Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Tabi toplamda 114 tane sure var. Bunları bilmemiz lazım. Mesela o surelerden birisi Mutaffifin suresi. Belki aramızda ilk defa duyanlar vardır. İlk defa duyuyorsa bu bir tehlikedir. Hocam ben bu sureyi ilk defa duydum. Tamam, tehlike. Sen tehlikeli sularda yüzüyorsun. Ne demek? Ya KUR'AN Allah'ın ilahi mesajı kime geldi? Bize geldi. Okuyalım da geldi. Şimdi biz okuyalım diye gelen bu KUR'AN'ı okumadığımızdan dolayı sure isimlerini bile yeni yeni duyuyor isek vah bize, yazık bize. Dolayısıyla ne yapacağız? KUR'AN bilmiyorsak, KUR'AN okumuyorsak hemen niyet edeceğiz. Niyet ettim Allah rızası için KUR'AN öğrenmeye, KUR'AN okumaya, KUR'AN'la amel etmeye diyerek niyetine gideceğiz. Yoksa ahirette en büyük pişmanlığımız KUR'AN bilmemek, KUR'AN'la amel etmemek olacaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi KUR'AN'la yaşayan, KUR'AN'la vefat eden, ahirette de KUR'AN'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin. Hocam mutaffifin ne demek? Şimdi enteresan. Surenin adı bile çok enteresan. Nedir? Surenin adı alışverişte, ölçüp biçmede hilekarlık yapanlar. Surenin adı bu. O ticarette hilekarlık yapanlar. Veylül lil mutaffifin diye başlıyor Rabbimiz. O alışverişte hilekarlık yapan, efendim eksik ölçüp eksik tartanların vay haline, veil olsun onlara, azap olsun diye Rabbimiz Celle Celaluhu bu ticaret konusunda, alışveriş konusunda haksızlık yapanları çok ciddi bir şekilde ikaz ediyor. Onlar kendilerine aldıkları zaman tas tamam tartarlar ama bir başkasına verdikleri zaman eksik tartıp ölçerler. Ama diyor Rabbimiz Celle Celaluhu, "Elâ yazunnu ulâike ennehum meb'ûtûn liyevmin azîm yevme yegûmun nâsu li rabbil âlemin." Onlar alemlerin Rabbinin huzurunda divan durmayacaklarını mı zannediyorlar? O büyük kıyamet gününde Allah'ın huzurunda diriltilip de hesap vermeyeceklerini mi zannediyorlar? Ahiret yokmuş gibi mi yaşıyorlar diye Rabbimiz Celle Celaluhu, toprağın üstündeyiz bugün ancak yarın altına gireceğiz ve ahirette de yaptıklarımızın hesabını vereceğimizi bizlere hatırlatıyor. Helal kazanacağız, helala harcayacağız. Haramdan uzak duracağız. Ne haram kazanmak, ne efendim haramı harcamak, bundan uzak duracağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi haram kazanmaktan, haram harcamaktan uzak duran kullarından eylesin.